Sayın vekiller, siyasi parti temsilcilerimiz, sayın oda başkanları, kıymetli, çok kıymetli, ayağına taş, gözüne yaş değmesin diye birlikte mücadele ettiğimiz yol arkadaşlarımız, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Emekleri yasalara takılanlar Derneği Başkanımız ve yöneticileri, Sayın Vekilim, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, oda başkanlarımız, dernek başkanlarımız, kooperatif başkanlarımız ve yöneticileri, kıymetli Bağ-Kur tescil mağdurları. Ben İstanbul Taksiciler Esnaf Odası Başkanı Eyüp Aksu, 20.300'e yakın İstanbul'da ticari taksi var. Yaklaşık 60.000 tane emekçi çalışan şoför arkadaşımız var. Bizim ailemizin içerisinde yaklaşık 3.000 kişi de sizin gibi Bağ-Kur tescil mağduru. Sayın Bakanımız Vedat Bey ile biz bu konuyu sık sık paylaştık. Gerçekten bir mağduriyet var. Biz de bunun takipçisiyiz. Her zaman sizlerin yanındayız. Siyasetçilerimize bu konuyu sürekli aktarıyoruz. İnşallah siz de bir gün müjdeli haberleri Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından duyarsınız ve onaylanır. Bu konuda her zaman sizin yanınızdayız. Elimizden ne gelirse destek vermeye hazırız. Broşürler hazırlandı Sayın Derneğimiz tarafından. Biz de ticari taksilere asarak bir farkındalık, bir kamuoyu oluşturmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar. Her zaman yanınızdayız. Toplantımız hayırlara vesile olur. Ayağınıza sağlık. Hoş sefa geldiniz.
Nalan Başkanım, İlker Bey, hoş geldiniz. Sayın konuklar, sevgili mağdurlar, hepiniz hoş geldiniz. Madem mikrofon bende, kendi hikayemle başlamak istiyorum. Ben 55 yaşında, iki çocuk sahibi, Bağ-Kur tescil mağduru bir anneyim. Aynı zamanda yaşama sevinci Olan 3,5 yaşında bir torun sahibi babaanneyim. Bundan tam 32 yıl önce oğlum henüz 9 aylık, anne sütüne ihtiyacı olan bir bebekken esnaflık yapmaya başladı. Çocuklarım onun bunun, eşin dostun, rica minnet büyüdüler. Onlar büyürken ben onlara, onlar bana hasret kaldılar. Şu an oğlum 32 yaşında. Tam 32 yıldan bu yana her gün işe gidiyorum. Oğlum da şu an aranızda. Sağlıklı mıyım? Hayır. Mecburum. Ayaklarım artık resmen gitmiyor, sürüyorum. Kadınsınız. Sabah kepengi kaldırıp iş kadını kimliğinizi alıyorsunuz. Akşam eve gelip ev kadınlığına girişiyorsunuz. Kalbinizi bir yoklayın sayın yetkililer. Yasa koyucular, siyasiler, buna hangi can dayanır? Siz hiç oturup kendi kaderinize ağladınız mı? Ben kendimden 8 yaş küçük yanımda çalışanları emekli ettim. Fakat kendim olamadım. Çünkü benim tescilim yok. Kardeşim bana destek için geldi, sağ olsun. Benden 7 yaş küçük ve kendisi emekli. Ben 55 yaşında olamıyorum. Bizim zamanımızda yasa gereği Bağkur'a kayıt zorunluluğu yoktu. Ve yine yasa gereği esnaf olmanız, oda kaydı ya da vergi kaydınızın olması bizi otomatik olarak Bağkurlu olmamızı gerektiriyordu. Fakat yasa koyucular 1999 yılında EYT yasasından yaklaşık bir yıl sonra esnafa çifte EYT yaşatmak adına 4-10-2000 tarihinde bir gecede çıkan kanun hükmünde kararnameyle esnafın geriye dönük otomatik olarak devlet Yapılması gereken Bağ-Kur kaydını silmiş, esnafı 23 yıldır mağdur etmiş oldular. EYT yasasıyla sigortaya tabi vatandaşların büyük bir oranda mağduriyetleri çözülmüş olsa da maalesef esnaf için hiçbir adım atılmamıştır. İçimizde 65 yaşına gelmiş, yaşlısın diye iş bulamayan, tescili olmadığı için emekli olamayan birçok esnaf arkadaşımız var. 68 yaşında Hürriyet ablamız, 67 yaşında siyasiyle sesini duyurmak adına kalp ameliyatı olan eşiyle beraber sabahlara kadar tweet atan Şükran ablamız var. Daha ne kadar bekleyecekler? Türkiye şartlarında insan ömrü ne kadar sayın yetkililer? Hele kadınsanız, yıpranmışlığınızı da eklersek yaş oldu 55.
Mağdurların konuşmasını, sizlerin dinlemesini istediğimiz için bu toplantıları yapıyoruz.
Çocuklarını koklaya koklaya büyütemeyen bir annenin ömrünün geri kalan 5, 10 ne kaldıysa torunuyla vakit geçirip onu büyüdüğünü görmeye hakkı yok mudur?
Çünkü şimdi birinize mikrofon versek bütün hepinize söz vermemiz gerekecek. İşte şeyde MYKS'de sosyal güvenlik uzmanı kimliğiyle konuşması için belki mikrofon verilebilir.
Ben devletime vergimi kuruş kuruş ödedim. Devletin benden alacağından asla vazgeçmedi.
Hı. Evet, mikrofonu verin.
Vergi borcum var diye patır patır tebligatlar yağdırdı. Param olmadı, bileziklerimi bozdurdum. Param olmadı, eşten dosttan borç aldım. Çoluk çocuğumun rızkını vergiye yatırdım. Devletin benden bir kuruş alacağı kalmadı. Ama aynı devlet bana tebligat gönderip gel tescilini yaptır, ben senin haklarını elinden alıyorum demedi. Ama biz sosyal bir devletiz. Soruyorum size. Sigortalılık anayasal bir hak değil midir? Bir kanun geriye doğru işletilerek vatandaşın sigortası silinir mi? Söylenecek çok sözümüz, sorulacak Çok sorumuz var. Her mağduriyet acıdır. Ama sigortalılık hakkının yok sayılması bambaşka bir acıdır. Ben Bağkur tescil mağduruyum. Sesimizi, çığlığımızı, haykırışımızı duyun artık. Anayasal hakkımız gasp edildi. Elinizi vicdanınıza koyup bu haksızlığa dur demenizi rica ediyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Hakkın ve haklının yanında olduğunu, davetimize icabet ettiğini göstererek, aynı zamanda haksızlık karşısında durabilme iradesini gösterdiğini beyan eden değerli misafirlerimiz, her biriniz ayrı ayrı hoş geldiniz. Kendini mağdur hisseden, mağduriyetini sonuna kadar yaşayan, daha da ötesi mağdur olma sebebini bilen değerli mağdur kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Biraz daha teknik bir detaya girmek istiyorum. Çünkü Bağkur tescil hakikaten üzerinden, defalarca üzerinden oynanarak mağdur edilmiş. Her yönden diğer sigortalılıklara göre ayrıcalıkları olumsuz yönleri bulunan Bağkurlar, sigortalının siyahileridir. Sosyal sigortalıların siyahileridir. Hep negatif ayrımcılığa uğramıştır ve devam etmektedir. 1479 sayılı kanuna göre maliye kaydı olan veya esnaf odalarına, meslek kuruluşlarına veya belediyelere iş yeri açma bildirgesi bulunan herkesin Sosyal Sigortalar Kurumu'nun o günkü adıyla Bağkur'a kayıt yaptırılması, reksen yapılması zorunluluktur. Bir diğer garip bir husus şudur ki, her ne kadar Bağkur tescilinin 3 ay içerisinde başvuru yapılması istenmekle birlikte bu bir zorunluluk değildir. Devlet bunu reksen yapmak zorundadır. İlgili kanunda açıkça belirtildiği üzere sigortalılık koşulları başladığı andan itibaren sigortalı sayılırlar ifadesi yer almaktadır. Arkadaşlarım, Bağkur tescil mağdurları, hepiniz sigortalıydınız. Hepinizin sigortası 4-10-2000 tarihi itibariyle elinizden alındı, gasp edildi.
Bu kanun hükmündeki kararname Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilse de hiçbir değişikliğe uğramadan 2003 yılında aynen kabul edildi. Kanunun hiçbir maddesinde değişiklik yapılmadı ancak geçici 18. madde getirilerek o tarihe kadar başvuru yapmayan, ki başvuru yapma zorunluluğu bulunmamasına rağmen herkesin başvuru tarihleri esas alındı. Yani 4-10-2000'e kadar kısıtlama yapıldı. 2008 yılında da benzer bir tekrar yapıldı ki bu da benzer bir mağduriyet doğurdu ve 2008'e kadar kısıtladı. Dolayısıyla sizin ve bizim, hepimizin sigortalılık hakkı elimizden alındı. Sigortalılıklarımızla ilgili Sayın Bakan Vedat Bilgin'in belirttiği ifade en doğru ifadedir. Sigortalılıkları bulunmayanlarız. Sigorta kaydı bulunamayanlarız. Bu bir ayıptır. Sigortalılıklarımız bulunmadığı için mağduruz. Sigortalılıklarımızın üzerinden prim ödememe gerekçesiyle mağdur edilen insanlarız. Bize yöneltilen bazı eleştiriler de var. Bunlara da bir değinmek istiyorum ki bunlarla ilgili açıklamalar aslında söylediğim şeyleri daha detaylı olarak anlatmaya söyleyecektir ki bunlardan bir tanesi, neden ödeme yapmadınız? Bunun farklı bir karşılığı vardır. Eski dilde kıyas-ı fasit denir. Bir doğrunun başka bir yanlışın açıklanmasında yanlış bir şekilde kullanılarak manipüle edilmesidir. Bizim Bağkur'a ödeme yapmamış olmamız sigortalı olmayacağımız anlamına gelmez. Bizim sigorta kaydımız silmez. Sigortaya prim ödenmemesi sigortalılık hakkından yararlanmanın önüne geçer. Ama sigortalılık hakkımızı öldüremez. Dünyanın hiçbir yerinde başka bir örneği yoktur. Bir diğer eleştiri de şudur. Bunlar iki farklı kurumlardır. Evet, bu da aynı şekilde yanlış bir örnektir. İki farklı kurum olduğu için zaten Bağkur kaydı bulunamıyor. Eğer ki sigortaya iş yeri açma belgesi verseydik, iş yeri belgemizi, vergi kaydımızı, esnaf oda kaydımızı sigortadan yapıyor olsaydık zaten mağdur olmazdık. İlgili kanun birden fazla kurum, iki tane kurum değil, esnaf odalarını, meslek odalarını, belediyeleri, hatta noterleri sorumlu tutmaktadır ve sorumluluklarını yerine getirmediklerini Anayasa Mahkemesi de beyan etmektedir. Bu yüzden 2003 yılı ile 2000 yılı arasında Bağkur'a giriş yapmış olanların zorunlu olarak Bağkur'a 1982-2000 yılları arasında yapılmasını zorunlu kılmıştır.
Bir garip durumumuz daha vardır ki, iki defa hak verdik, ödeme yapmadılar. Yine yanlış bir örnekle iki defa hak verildi, farklı sonuçlar için hak verildi. 2003 yılında 1-4-10-2000'e kadar, 2008 yılında ise 2008'e kadar olan başvuru için hak verildi. Dolayısıyla ikisi birbirinden tamamen farklıdır. İki defa hak veremiyorsunuz. 2000 öncesi yok.
Yok sayanı biz de yok sayarız esnaflar olarak.
Son olarak Anayasa Mahkemesi'nin aldığı kararların hak kaybı olarak değerlendirilmiştir. Maalesef Anayasa Mahkemesi de hak ve adalet konusunda bazen yanlışlıklar yapmaktadır. Eğer hakların iadesi konusunda doğru bir karar vermiş olsaydı, bugün EYT yasası yeniden düzenlenmezdi. Bugünkü çelişkileri yaşamazdı. Daha da ötesi, Anayasa Mahkemesi eğer hak ve eşitlik konusunda doğru kararlar vermiş olduğunu iddia ediyorsak, geçmişte dini, inanç ve özgürlüklerin yaşanmasında da hak kaybı yaşanmadığı yönünde verdiği kararın doğru olduğunu savunmamız gerekir. Sözler duyulur ama görmezden gelinir. Verilen yasa teklifleri gerekçe gösterilmeksizin reddedildi. Bizler mağdur olmakla birlikte mağdur etmediğimiz için mağdur bir topluluğuz. İnandığımız hakkımızın iadesi için zaman geldiğine inanıyoruz. Ve mağduriyetimizi bir kez daha karşınızda haykırıyoruz. Saygılarımı sunuyorum.
Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İnanın buradaki mağduriyetlerin hiçbiri birbirinden üstün değildir. Anadolu'nun çeşitli yerlerinden buraya akın akın gelen dostlarımız, Twitter'da bir nokta kadar tanıdığımız, gerçek dostluklar, gerçek arkadaşlıklar edindiğimiz ama birbirimize gerçek mağdur olduğumuzu anlatmak amacıyla kırgın olduğumuz taraflarımız olmuş olabilir. Ama mağduriyetin hepsi mağduriyettir. 3600, 5000, kadın doğum borçlanma, bağkur tescil, prim eşitleme, ihya, staj çırak, hepsi gerçek bu Anadolu'nun, bu sistemin Gerçek mağdurları. Sizleri gerçekten şahsım adına çok sevdim. Hatırıma gelenler oldu. Emekli dostlarımız var aramızda. Ama biz bu mağduriyetleri çözülünceye kadar artık geri vitesimiz yok. Geri vitesimiz yok bizim. Bizler 70-75 doğumlu, 1970 ve 75 doğumlu insanlarız. Yaşlarımız 50 ile 60 arasında. Artık o dönemin bütün cefasını çeken kadınlarımız bu ülkeye hayırlı evlatlar yetiştiren, erkeklerimiz vatani görevlerini yapar, vatani görevlerini yaparken sigortalılık hakları elinden alınan vatandaşlarız biz. Bizler gerçek son hem annesine, hem babasına, hem de evlatlarına hep veren, hiç almadık şimdiye kadar. Hepimiz şu ana kadar hep verenler olduk. Hiç alan olmadık. Hep verenler biz olduk. Erciyes'ten Toros, Konya'nın Ovası'ndan Diyarbakır'a, Edirne'den Kars'a hepimiz bu Anadolu'nun evladıyız. Bizler bu mağduriyeti hak etmiyoruz. Şu anda bizler evinde piknik yaparak, çocuğuyla ders çalışarak geçinecek insanlar artık. Torunuyla geçinecek insanlar artık. Bu mağduriyetlerin bir an önce son bulmasını istiyoruz. Yeter artık diyoruz. 25 yıldır bu iktidara bu halk destek verdi. Şahsım genel olarak. Çok teşekkür ediyorum.
Tüm mağdurlar, hoş geldiniz, şeref verdiniz, iyi ki geldiniz. Ben bugün tescil olarak konuşmayacağım. Tüm mağdurlar olarak konuşacağım. Dersimi çalıştım geldim, izin verirlerse olur dedim. Dövizler havaya, fotoğraf çekiyorlar. Haydi arkadaşlar, haydi arkadaşlar. Dövizler havaya, fotoğraf çekilirken EYT'lere teşekkür ediyorum.
Bayraklar.
Nalan Başkan'ın doğum gününü kutluyorum.
Teşekkür ederim.
5000. Krediyi çektiniz mi? Emekli oldunuz mu? Aferin size. Peki 3600. Kredi çektiniz mi? Emekli oldunuz mu? Aferin size. Bir de kısmi var. Kısmiye ne oldu ya? Eşit oldu şimdi 7200. Daha önce 30 sene önce doğanların günahı neydi kısmi? Var mı günah? Yok değil mi? Şimdi eşit oldu. Ondan öncesi yok. Vallahi üzülüyorum ya. En sonunda bir şey yapacağız, hep beraber yapacağız. Bir de ben tescil mağduruyum. Kendi grubuma geliyorum. Tescil burada mısın? Peki, teşekkür ediyorum. Vergi verdik. Kötü mü yaptık? Sesi duyamadım. İstihdam sağladık. Kötü mü yaptık? Bugünün ustalarını yetiştirdik. Kötü mü yaptık? Peki ne yaptık biz? Kanunlara devletin verdiği bir kural var. Devlet kendi kurallarını çiğnemiş, biz mağdur olmuşuz. Doğru mu? Tarihte benim güzel arkadaşlarım çok güzel anlattılar. Tescil grubunun arkadaşları, 5000'in arkadaşları, doğum borçlanması, harikaydınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Ama şimdi birlikte küçücük bir şey yapıyoruz. Biz az evvel yapmıştık. Bizim grubumuzda vardı. Biz onu biraz değiştiriyoruz. Ben yavaş yavaş başlıyorum. Benle beraber eşlik edeceğinizi düşünüyorum. Hakkımızı verenlerin bahçelerinde çiçekler solsun. Hakkımızı yiyenlerin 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 bahçelerinde çiçekler solsun. Duyamıyorum. Hakkımızı yiyenlerin bahçelerinde çiçekler solsun. Bir daha yapıyormuşuz. Hakkımızı yiyenlerin bahçelerinde çiçekler solsun. Hakkımızı yiyenlerin bahçelerinde çiçekler solsun. Hakkımızı yiyenlerin bahçelerinde çiçekler solsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepimizin mağduriyeti inşallah son olur.